İyi akşamlar. Ben çıktım, evime gidiyorum. Gözlüklerim kusura bakmayın, aşırı güneş var. Evime gidiyorum. Her zamanki iş çıkışı, ev telaşı başlamış bulunmakta. Arkadan da oyun havasının sesini duyulması çok hoş oldu. <laughs> Ne de olsa Ankaralıyım. <laughs> O yüzden açarım yani. Severim de. Çok severim oyun havasını. Oynamayı da severim, dinlemeyi de severim. Bugün ne yapacağım? Ee, arkadaşımın yeğeni geldi. Hı, evet, Bursa'dan geldi. O geldiği zaman genelde böyle parka falan gideriz. Çocuklarla böyle termosa çaylar falan yaparız, bir şeyler yaparız. Hani muhtemelen öyle bir şey yapacağız diye düşünüyoruz. Tam konuşurken telefon kapandı çünkü eşim aradı. Ne yapıyorsun dedi. İyiyim dedim. Sen ne yapıyorsun dedim. O da buradaymış, beni kandırdı. Arkamdan arabayla geliyormuş. Şirketten arabayla çıkmış bugün. Öyle tesadüfen aynı yolda arka arkaya gidiyormuşuz yani. İşte yani dediğim gibi muhtemelen e, parka geçeceğiz bugün. E, geçersek çekerim zaten. Bu arada yüzüme nur inmiş gibi duruyor <laughs> gerçekten. Hı, böyle. Böyle daha iyi. Güneş çok beyaz gösteriyor. Yine telefon kapandı ve yine eşim aradı. Dedi ki gördüm arabada gider, arabada. <laughs> Arabada giderken kamera çekiyorsun. Yapma dedi. Allah korusun dedi. Dedim ki canım merak etme, telefonu yan tutuyorum dedim ve gayet önüme bakıyorum dedim. O da tamam dedi. İşte böyle, ben şimdi evime geçeyim. Orada yine görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Kızlar, eve geldim ben. Çamaşırları topladım. Dün beyazları yıkamıştım. Şu ikisi kurumamış, onları bıraktım. Defne'yi bakkala gönderdim. Bakkal değil daha doğrusu, bizim şurada işte kahvaltıcımız var. Hemen yakın yani. Biri bina yanımız. Süt almaya gönderdim ama süt kalmamış. Çınar'ın yoğurdu bitmiş. Yarın sabah geliyormuş. İşte Defne'nin canı yoğurtlu makarna istemiş. O böyle mantı makarna diyor onu. Çok seviyor onu. Birazcık köfte var. Ee, çok az tavuk var. Öyle bugün onları bitireceğiz. Yarın içinde kuru fasulye ısladım şimdi. O işte yarına olur. Yani yarına pişer. Pişmez, şişer. Çınar gel. Gel gel gel. Gel anneciğim. Gel. Sarıl bana. Biz de Çınar'la böyle balkonda oturuyoruz. Öp anneyi. Sarıl bir anneye aşkım. Bir sarıl anneye. Yine uyanmış bu paşa. Yine maalesef.
Neyse dün erken uyudu. İnşallah bugün de öyle uyur. on iki bir falan gibiydi herhalde. Yani bu benim için gerçekten erken bir saat. En azından uykumu almış gittim yani işe. Ee, şimdi makarnayı koydum. Onları hazırlarken gösteririm şimdi size. Dediğim gibi hani olan yemekleri bitireceğiz. Yarın için de kuru fasulye yapacağım. Bu havada olur mu demeyin. Eşim çok seviyor. Ben de severim. Bir bulgur pilavı değil, pirinç pilavı, bir fasulye. İki gün en azından idare eder bizi. Öyle işte, görüşürüz. Arkadaşlar şimdi makarnam haşlandı. Salça sosunu yapıyorum. Bir taraftan da köftelerimi kızartıyorum. Sonra bu kadar. <laughs> Bugünkü menümüz böyle. Tavuğumuz bitmiş. Çocuklar yemişler. Çocuklar. <laughs> O yüzden bunlarla karnımızı doyuracağız artık.
Benim en sevdiğim şey böyle makarnalı o şey.
Evet.
Makarnalı bilmem ne işte.
Anneciğim salçayı da getirir misin?
Ay su getiriyorum aslanım.
Makarnamı böyle koydum.
Al aşkım.
Teşekkürler. Defneciğim Çınar'a bak da anneciğim.
Benim yanımda oynuyor. Son gözüm çocuk odasına kaçtı.
Aynen sal, e, mantı sosu yapar gibi yapıyorum bildiğiniz.
Baharatlıkları da getireyim.
Getir anneciğim. Bunlar olurken bir taraftan da
Nanenin hepsini koyacağız herhalde.
yoğurdumu hazırlayayım.
Koyayım mı anne bu nanenin hepsini anca gelir.
Kızım da burada. Bugün hiç görmediniz onu. Aa evet, az bile. Kuru fasulyemi de buraya ısladım. Yarın pişireceğim.
Döküyorum hepsini içine.
Dur anneciğim daha dökme. Birazcık olsun o.
Ben, ben pişiririm istersen.
Ee... Tamam.
Ben kuru fasulyeden bahsetmişim. Bundan bahsetmemiştim.
Ha yok yok anneciğim yok, ben yaparım. Düdüklüyü sen yapamazsın.
Döküyorum.
Hayatım biraz pişsin. En son dökelim.
He, az önce tamam dedin ya.
Hayır ben pişiririm derken kuru fasulyeden bahsediyorum dedin ya. Pişir derken aman işte bir şeyler oldu Defne. <laughs> Karıştık. Yoğurdum bitmiş. O yüzden Defne'yi süt almaya göndermiştim ama süt de bitmiş.
Süt de bitmiş. <laughs>
Sanki bu yoğurt da yok. Sadece Defne biraz fazla sallamış poşeti gelirken.
Evet, sallaya sallaya geldim. Pişmiş mi salça?
Yok anneciğim o biraz pişsin.
Çok sıcak. Bence e, en fazla klima gerektiren oda mutfak olabilir.
Evet.
Yoğurdun kaymağını tadını ben hiç sevmiyorum.
Yoğurdu, kaymağını sevmiyoruz. Ben yoğurt mayalarken de e, sütte oluşan kaymağı alıp yapıyorum. Çünkü sevmiyoruz. Çınar da ağzına geldiği zaman direkt tükürüyor.
Ah, elim yandı. Bence pişmiş bu artık.
Yok anneciğim, altı kısık ya, dursun biraz daha. Şunu yapana kadar dursun en azından.
Ta yüzüme sıçradı.
Köftenin altı sönmüş mü Defne?
Yes of course.
O neden kıstığın zaman sönüyor ya?
Ay bak onu şuraya alınca sönüyor bak. Tam şurada sönüyor.
Hmm.
Şimdi. Evet.
Makarnamız fazla. Yoğurdumuz da fazla olsun.
Ben Çınar da yer.
Anneciğim bir de bir tane de sarımsak verir misin alttan?
Sarımsak. Şurada da bir tane vardı, onu da vereyim istersen.
Ver canım. Tamam, sen bırak. Tamam, şimdi direkt dökebilirsin baharatlarını.
Hepsini koydu anneannem.
Tamam.
Benim en çok sevdiğim baharat nane her şeyde.
Evet.
Nane ve şey ismi neydi onun? Fesleğen. Yeter mi anneciğim bu kadar?
Aha, yeter anneciğim.
Bu acı değil ya, istiyorsan biraz daha.
Yok yok. Acı değil, bayağı acı. <laughs> Acı değil, bayağı acı.
Baba, babamınki değil Çınar. Açamadım.
Biliyorum anneciğim, yok o da acı.
Ay.
Onun altını biraz kıs istersen bebeğim ya.
Köfte mi?
Hı hı.
Bence ben onu çevireyim. Nasıl?
Sarımsağımı da koydum.
Ay çeviremiyorum.
Makarnayı şöyle bir havalandırayım yine.
Ay. Su girdi herhalde yağın içine.
Yok aşkım, o köfte suyu.
Aa. Kapatayım bunun altında.
Kapat anneciğim.
Dur bebeğim. <laughs> Ona birazcık su koyalım ama.
Bence de.
Dur ver bana. Birazcık açalım onu.
Ay.
Birazcık aç istersen öyle suyla biraz pişsin. Çok yoğurtlu mu olsun böyle iyi mi Defneciğim? Bak bir.
Bence ee, biraz daha mı koysak acaba ya?
Tamam, sen nasıl seviyorsan öyle yapalım.
Sanki tam her yerine gelmedi gibi geldi bana.
Evet, bence bunun hepsini koyalım.
Bence de. Ay. Köfte de yanmasın da şimdi.
Kalan yoğurdu da ekliyorum. Defneciğim bol yoğurtlu istedi. Hoş geldin. Çınar da çok seviyor yoğurtlu makarnayı.
Nerede?
Yani makarnanın her çeşidini seviyor. Açma anneciğim lütfen. Çınar'cığım hayır anneciğim.
Ay kulağım.
Kapattım.
Tamam, bu sos olmuştur artık herhalde.
Aha, aynen anneciğim, kapatabilirsin.
Aç. Aa, açtı burayı da artık.
Yok yok, hayır hayır hayır. Lütfen Çınar. Orada bulaşık deterjanı var. Oranın kilidini açamıyor. Aman anneciğim. Şöyle koy. Aman aman aman. Aman aman Çınar. Çınar geldi.
Ay dur, köfteler de yanacak şimdi.
Çınar lütfen.
Anne köfteler oldu.
Lütfen hayatım.
Kapattım köftelerini.
Tamam, kapat anneciğim.
Pa pa pa. Çok tatlı değil mi Çınar ya? Yumuşacık. Hayır prensim.
Bence de.
Getir aşkım. Mesela bunlar biz yerken daha büyük oluyor. Şişiyor değil mi?
Hı hı. O yüzden ıslanır ya da haşlanır.
Ben haşlandığını hiç görmedim. Ama bence ıslanınca daha güzel oluyor.
Haşlayıp da yapabilirsin.
Çünkü haşlayınca bana göre tadı gidiyor.
Evet, ben de sevmem. Bol soslu makarnamız da hazır. O zaman biz soframızı hazırlayalım. Ondan sonra görüşelim.
Aferin. Aferin Çınar'a. Bravo Çınar'a alkış. Çınar çok güzel yaptın. Aferin. Ya niye bu kadar asabisin sen ya? Aa, ne oldu?
Ne düşündüğünüzü biliyorum ama şunu açıklığa kavuşturalım. Nanobot dediğimiz şey küçük C üç P O'lar değil. Vücudun onları reddetmemesi için organik olacaklar. Bu gelecek botların habercisi ise çoktan geliştirilmeye başlandı bile. Bir nevi ihtiyaç duyan hücrelere hayat kurtaran ilaçlar ileten haberci hücreler gibi. İlk adımsa çok küçük ilaç parçacıkları üretmek. Northeastern Üniversitesi.
Burada gördüğümüz laboratuvarda yaratılan ve selenyumu nano parçacıklarına ayıran bir reaksiyon.
Selenyum madeninin fazlası zehirlidir. Ama nano ölçüde kanser
Bravo Çınar'a.
Bilim insanları da küçük miktarlarda selenyumu vücudun ihtiyaç duyduğu noktalara iletebilecek özel sentetik bağışıklık hücrelerine enjekte ediyor.
Alkış. Bak şimdi. Sakin ol çocuğum.
Bir hücrede kanserli olabilecek bir mutasyon varsa o mutasyonu öldürmesi için hücreye selenyum veriyoruz. Bunu vücudunuzdaki istenmeyen hücreleri seçerek öldürebilecek bir mekanizma olarak kullanabiliriz.
Böyle kendi kendine onunla oynuyor şimdi. Ama böyle biraz asabiyiz bugün. Neden bilmiyorum.
Kanınızda dolaşıp her şeyi tedavi edip orijinal haline döndürecek nanobotlar olması nihayetinde tıbbın uç noktası olacak.
Çınar uykun geldi mi? Çınar.
Parlak ve uzatılmış bir gelecek vaat eden reklamlar görüyor. on yıllık tatiller, yeni mülkler ve bu fazladan zamanda yapılabilecek şeyler pazarlanıyor.
<laughs> Çok güzel oldu, bravo. Ama bir yerde yanlış var sanki. Sarıyı çıkar Çınar. <laughs> Çınar bugün beni hiç dinlemiyorsun.
S D H
Bir, iki, üç, dört. Hadi onları üst üste diz anneciğim.
Deha, Picasso.
G S
Her pazar yirmi birde National Geographic.
Onları üst üste diz Çınar'cığım, olur mu?
D G H H Q A.
Aa, bak şimdi bu. Acaba hangisi?
Jorge Chavez Uluslararası Havalimanı, Lima,
Aa, çok güzel oldu bence.
Güvenlik tehditleri.
Affedersiniz hanımefendiler, beyefendiler.
Sonra...
Sahte belgeler.
Peki tamam, yapmadık.
Her havalimanı bundan nasibini alıyor. Jorge Chavez'de diğerlerinden daha büyük bir zorluk var. Uyuşturucu kaçak.
Valizinizde uyuşturucu var.
Uyuşturucu öldüren yerlerden biri olarak biliniyor. yedi dakikada bir uçak kalkarken zamana karşı yarışıyor.
Ne oluyor anneciğim? Tamam anne. Çınar Bey bugün çok atarlı.
K.
Ama size bay bay diyecekmiş. O zaman bugünlük de bizden bu kadar olsun. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Baba.
Bay bay.
Baba.
Bye bye.
Baba.
Görüşmek üzere. Kızlar, biz Çınar'la vedamızı yaptık ama kızımla yapmadık. İşte yemek yedikten sonra bıttı bıttı bıttı.
D. D B D B D.
Ütüm vardı hafta sonu evde olmadığım için tabii ki bütün işler kaldı.
O. T.
Bugün ütümü yaptım.
T.
Bir iki saat falan onunla uğraştım.
U.
Sonra Çınar'la biraz oynadık.
T.
Sonra da şimdi Defne'nin odasındayız. Anne kız sohbet ediyoruz. Vedamızı da yapalım dedik. Bugünlük bizden bu kadar. Biraz kısa bir şey oldu ama umarım hoşunuza gider. O zaman bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Ba.
Bye bye. <laughs>
Anne bir
Çınar.
Aha. Ablasının telefonunu yakaladı.
Aşk olsun Çınar.
Çınar bay bay diyecek mi? Çınar. Bay bay. O şimdi kendine başka uğraş buldu. Tekrar hoşça kalın.